Tüy kaleminden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yönetim serisinin ilk konu olan Tim Burton'un hayat hikayesiyle sizlerleyiz. Tim Burton neden bu kadar ünlü, neden bu kadar seviliyor ve filmleri neden bu kadar büyücü, onu araştıracağız. Hadi videoya geçelim. Tim Burton 25 Ağustos 1958 tarihinde Kaliforniya Burbank'ta doğdu. Jean Burton evlilik öncesi soyadı Erickson ve Billy Burton ilk oğullarıydı. Annesi hediyelik eşya dükkanı işletiyor ve babası Burbank Park'ta çalışıyordu. Tim Burton içine kapanık bir çocuktu. 12 yaşındayken ailesinin yanında yaşayamayacağını düşünerek babaannesinin yanına yerleşti. Diğer çocukların aksine o karikatür çizip düşük bütçeli korku filmleri izliyordu. Vincent Price onun en çok etkileyen karakterlerden biri olmuştur. Film çekmeye de küçük yaşlarda başlamıştır. Stop motion tekniğiyle ya da 8 mm sessiz filmler çekmekteydi. 13 yaşında çektiği The Assault of Dr. Agor filmi ilk olarak bilinir. Burbank Lisesi'nde okudu. Fazla iyi bir öğrenci olduğu söylenemezdi. 9. sınıfta çevre kirliliğine karşı düzenlenen yarışma için çizdiği poster ona ilk başarısını getirdi. Posteri bir yıl boyunca sokaklarda yer aldı. Lise yıllarında California Institute of Arts'a gitmek için Disney'e burs kazandı. California Institute'deki sınıf arkadaşlarının bazıları Brad Pitt, John Master, Henry Selick oldu. Filmlerde birlikte çalıştılar. Burton bu okulda Stalk of Celtic Monster, King of Octopus adındaki kısa film çekti. Burada 3 yıl boyunca eğitim aldıktan sonra animatör çırağı olarak Disney stüdyolara girmeye başladı. Projede çalıştığı ilk film bir Lab Bakshi uyarlaması olan The Lord of the Rings'ti. Ancak yapımda adı geçmedi. Sonrasında o zamanlarda çok da istemediği bir yönde The Fox and the Hound için çizimler yaptı. Film karakterlerinin genel sevimli yapısı dışında olması nedeniyle Burton'un çizimleri Disney tarafından reddedildi. Tim Burton Disney'de bulunduğu günlerde pek mutlu değildi. Ancak ileride ünlü olacak The Night of Before Christmas'ın temellerini oluşturan şiir ve illüstrasyonları burada olduğu dönemde yaptı. Vignette animasyonu ile birçok ödül alan Tim Burton sonraki yıllarda yönettiği Lau ve Hansel Gretel ile çok fazla başarıyı sağlayamadı. Bunu Ballard Oliver, Daniel Stern ve Shelley Duvall'ın rol aldığı Frankenstein adlı kısa film takip etti. Siyah beyaz çekilen ve James Whale'ın Frankenstein'ından ilham alınarak yapılan bu film, köpeği bir araba kazasında öldükten sonra onu yeniden canlandıran bir çocuk hakkındaydı. Festivallerde övgü kazanmasına rağmen Disney bu filmi çocuklar için fazlasıyla korkutucu bularak rafa kaldırdı. Bu olaydan sonra Disney ile Burton yollarını ayırması uzun sürmedi. Ancak Frankenstein 1992 yılında video olarak gösterime sunuldu. Frankenstein 2012 Ekim'de uzun metrajlı ve siyah beyaz olarak Walt Disney Pictures tarafından 3D stop motion bilim kurgu aile filmi olarak yeniden Tim Burton yönetmenliğinde vizyona girdi ve olumlu eleştiriler aldı. Yani Disney, sen de yanılabilirsin. Ve Burton'un etkilendiği iki yazar var. Biri Guay kardeşler, öteki ise bitmek bilmeyen Vincent Price etkisi. Bu iki adama deli gibi hay. Daha sonra Tim Burton Animasyon filmlerden uzaklaşarak gerçek filmler çekmeye başladı. Çektiği Beter Böcek filmi ile çok başarı yakaladı ve bu film, yani Beter Böcek, kült bir film olarak yerini aldı. Daha sonra yine eski dostu olan Michael Keaton ile beraber Batman ve Batman Return filmlerini çekti. Bu iki filmle de DC'nin Karanlık Şövalyesi'ne yeniden hayat verdi ve bu film çok başarılı oldu. Bir daha çekmem dediği Batman'den sonra Batman Returns'u çeken yönetmen o filmle de başarıya kavuştu. Ve o gün çatmıştı. Bitmek bilmeyen dostluğun temelleri atılıyordu. Yani sonra çektiği film Makas Eller filmi çekilmekteydi. Tim Burton Makas Eller için bu sefer Michael Keaton yerine Johnny Depp'i aradı ve bitmek bilmeyen dostluğun temelleri atıldı. Tim Burton senaryosunu Colin Thompson ile birlikte yazdığı Edward Scissorhands'i çekmeye karar verdi. Ve daha sonraki filmlerinde vazgeçilmez oyuncusu olarak Johnny Depp ile anlaştı. Depp, mucidin ölmesi yüzünden elleri makas olarak kalmış bir genci canlandırdı. Film dünya çapında 78 milyon dolar hasılat elde etti ve en iyi makyaj dalında Oscar'a aday gösterildi. Edward Scissorhands, Burton'un çocukluğundan izler taşıdığı için eleştirmenler tarafından yönetmenin en kişisel filmi olarak yorumlandı. Burton durmuyordu. Makas Eller'den sonra da dünya tarihinin en kötü yönetmenini beyaz perde uyarladı. Yani Ed Wood'u. Tim Burton 1994'te tanıtım açısından başarılılık örneği sunan Ed Wood'u 1996 yılında da Mars Attack'ı çekti. Ed Wood tarihin en kötü yönetmeni kabul edilen Edward Wood'u Mars Attack'te Mars'tan gelen uzaylıları ele alan bir çalışmaydı. Ayrıca Burton, Danny Elfman'ın da bitmek bilmeyen bir dostluğu başlamıştı. Burton, Danny Elfman için o benim müzikteki kulağım demişti. Yani her filmini ona yaptırmıştı. Her filminin müziklerini besteleyen kişi Danny Elfman'dır. Her filminde Danny Elfman'la beraber Johnny Depp'i ve Helena Bonham Carter'ı kullanır. Helena Bonham Carter ile evliliği de olmuştur ve bu evliliğinden Neil Burton, Billy Raymond Burton doğmuştur. Tim Burton'un çektiği filmler sırasıyla şöyledir. Noel Gecesi Kabusu, Batman, Makas Eller, Ölü Gelin, Beter Böcek, Alice Harikalar Diyarında, Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Ed Wood, Frankenstein, Karanlık Gölgeler, Büyük Balık, 9, Alice Harikalar Diyarında, Büyük Gözler, Maymun Gezegeni, Dumbo, Wicked ve Sweeney Todd'dur. Ve gelecekte de Netflix için Wednesday Addams'ı dizisini yapacak. Ayrıyeten de Tim Burton çizim aşkına hiç ara vermemiştir. Hatta Tim Burton'un bir kitabı da vardır. Kitabın adı ise The Art of Tim Burton, İstiridye'de Çocukluğu, The World of Tim Burton, Noel Gecesi Kabusu, Trash Talks'tur. Yani Tim Burton'un da birçok kitabı vardır. İşlerinde bulunan The Art of Tim Burton kitabı dünyada sadece 3000 tane üretilmiştir. Yani sınırlı sayıda bir kitaptır. Tim Burton hakkında bildiklerim bu kadar. Beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı unutmayın.